Evet değerli izleyiciler, bugüne kadar e, Tek Haber Gazetesi olarak e, yıllarca hep yazdık, çizdik ama bir türlü e, sizlere söyleşi yapmaya fırsat bulamamıştık. Şimdi o e, yazma çizme kısmını da tabii elbette ki devam ettireceğiz. Ama e, bundan sonra Tek Haber Gazetesi olarak videolarla da e, size ulaşacağız. Şu anda yanımızda gazetemizin yazarlarından Eren BİRCAN var. Eren Bircan'la birlikte gündemle ilgili konulara değineceğiz. Bu konularla ilgili neler düşünüyor, nasıl bakış açısıyla olayları değerlendirecek, değerlendireceğim. Bunların hepsini birlikte izleyeceğiz. Boğaziçi Üniversitesi öğrencilerinin Kadıköy'de, Boğaziçi Üniversitesi önünde yapmış oldukları eylemler. Bu eylemler gerçekten doğru mu, yanlış mı? Bu konuyla ilgili yine genç bir kardeşimiz olduğu için Eren'e soralım. Eren, sence Boğaziçi olayları nedir? Nasıl değerlendiriyorsun? Neden bu olaylar bugünlere gelindi? Bu kadar çok fazla tırmandı?
Başta Twitter. Yani en başta zaten burada bütün örgütlenme oluyor. Twitter zaten artık çok seslilik değil de bir sesin çokça söylenmesine dönüştü. Yani kaçırılan nokta şu bence olayda. Yani şimdi bu olayın başlangıcında bir sergide e, Kabe'nin bir resmedilmesi var.
Evet.
Şahmeran figürüyle. E, kenarlarında da L G B T İ bayrakları konulmuş. E, ilk tepki burada çıkıyor. Şimdi bu tepki doğal bir tepki, doğru bir tepki. yüzde doksan dokuzu Müslüman olan bir ülkede bunun yapılması bir tepki doğuruyor.
Haklı, haklı bir tepki. Evet.
Çok normal, çok doğal. İşte Süleyman Soylu çıkıyor, açıklamasını yapıyor bununla ilgili. Ama şu anki konumuz Melih Bulu. Yani istifa etsin mi etmesin mi? Hatta sadece o değil, istifa ettikten sonra bir de bunun artık bu şekilde atamaların yapılmaması. Konu artık burası. Ve sonrasında gelişen olaylarda da aşağı bak, polisin işte öğrenci aşağı bak demesi. Öğrencilerin şu an uğradığı muamele çok kötü, bu çok ayrı bir konu.
Kesin.
Ama konunun burada olması çok alakasız. Ya ben olayı böyle değerlendirmek istiyorum açıkçası.
Evet. Evet.
Neden şu an mesela bu Kabe figürü, işte Kabe'de Şahmeran figürünün kullanılmasını kimse konuşmuyor. Bitti, bu konu bitti. Olay tamamen artık L G B T'yi, işte eşcinseller, translar vesaire, e, bunların üzerinden bir yine bir sosyolojik yargılama süreci başladı. E, bu sürece de iki taraf çıkıyor. Diyor ki bir öğrenci kısmı diyor ki herkes, hepimiz biz birlikte yaşıyoruz. Böyle bir sorun yok diyor. Diğer taraf diyor ki bu bir sapkınlık. E, olay değişti. Şimdi burada asıl olay biz ne düşündükten ziyade bir de şu var.
Evet.
Kırsalda vatandaş ne düşünüyor acaba? Şu anda vatandaş televizyondan izlediğinde veya gazeteden gördüğünde ne diyor acaba bu konuya? İşte bu öğrenciler de anarşik mi diyor? Ya da e, kimsenin mesela şundan haberi yok. Kabe'nin fotoğrafının farklı bir şekilde resmedilmesinden kimsenin haberi yok. Çünkü olay orada değil artık.
Evet.
Olay bitti. Yani aslında bana göre olay kapandı. Ve e, şu anda bence öğrencilerin haklı pozisyondayken, yani polisin uyguladığı muameleden dolayı söylüyorum bunu. Haklı pozisyondayken şu anda bence durdurmaları, bu eylemleri, bu protestoları durdurmaları bence çok doğru ve yerinde olur. Çünkü bir mesaj verilmek istendi. E, bu mesaj verilirken de o bahsettiğim kırsala değil de daha çok e, toplumun işte gündemi takip eden, e, daha şehirli insanlara verilmek istendi bu mesaj ve verildi. Verildiyse bence artık burada durması lazım. Çünkü olay biraz e, yani siyasi, siyasi olma zaten siyasidir muhakkak olay ama daha da fazla yerlere gitmemesi gerekiyor.
Ya şimdi e, L G B T'nin yapmış olduğu şey e, gerçekten dini değerlerimize saldırıdır. Ha, ama tabii burada ilginç olan bir şey daha var. Bunu biz saldırı olarak kabul ediyor muyuz? Kesinlikle dini değerlerimize saldırı olarak kabul ediyoruz. Bunda hiçbir sorun yok. Benim anlamadığım şey şu. Ya bugüne kadar biz e, sosyal medyadaki sayfalarımızda falan da paylaştık, haberlerimizde de yazdık. Dedi ki yani e, daha düne kadar e, belli kesimler e, tövbe haşa Kabe'nin e, resmini pasta şeklinde yapıp kestiler.
Evet, evet, evet.
E, Kur'an sayfasını pasta şeklinde yapıp kestiler.
Kestiler, pasta olarak yapıp bıçakla kestiler tabii.
Yine tövbe tövbe e, ekme Evet, ekmeğin üzerine e, Allah yazısı yapıp e, e, simit tozuyla yapıp ondan sonra o ekmeği yediler falan.
Evet. Yapan kişiyle mi alakalı acaba demek ki? Evet. Evet, doğru.
E, şimdi ben insanların şeyi böyle e, tepkilerini çok samimi bulmuyorum. Çünkü e, geçmişteki bu yine yanlış şeylere karşı da aslında e, toplumun tepki göstermesi gerekiyordu, ayağa kalkması gerekiyordu.
Doğru.
E, bunda sessiz kalan toplum e, L G B T, L G B T'nin yaptığı e, o yanlış resimde de e, nasıl tepki gösteriyorsa geçmişte de aynı tepkiyi göstermeleri gerekiyordu.
Resimde.
Bir de ben şeye karşıyım tabii. Yani şimdi e, elbette ki o gençlerin arasına provokatörler sızmışlardır. E, işte farklı siyasi partiler farklı yönlendirmeler içerisine e, sokmaya çalışıyorlardır gençlerimiz falan. Bu ayrı. E, bu her zaman olmuştur. Yani geçmişte de on iki Eylül öncesinde de olmuştur. on iki Eylül sonrasında da devam etmiştir. Burada e, Gezi olaylarında bunu çok çok iyi yaşadık. Sen de yaşadın, ben de yaşadım. Burada asıl tehlike şu. Ee, özellikle hükümet, devlet bu konuda çok dikkatli olmalı. Yani şimdi e, siz o gençlere şiddet uygulayarak e, O gençleri e, militan olmaya yöneltiyorsunuz. Militarize ediyorsunuz. E, şiddetle e, yıldırarak aslında kendi kendinize darbe vuruyorsunuz. Yani neticede dediğim gibi Boğaziçi Üniversitesi bugün Türkiye'nin e, bana göre en saygın üniversitesi, yani birinci sırada. ODTÜ'sü, MODTÜ'sü falan tabii ki hep İstanbul Üniversitesi falan da e, sırayla gidiyor ama şu anda en yüksek puanlı öğrenci alan, Türkiye'deki e, en başarılı öğrencileri bünyesine katan bir üniversite.
İlk yüze gireceğiz diyordu Melih Bulu da. Yani daha ilk atandığı gün ilk cümlesi falan oydu.
Kesin. Evet.
İlk yüze gireceğiz gibi bir cümlesi vardı.
Yani şimdi böyle bu durumda o gençleri kazanmak gerekiyor. Yani o gençlere şiddet uygulayarak, militarize ederek biz o gençleri kaybederiz. Ya da çok korkutursak da bu sefer hani o beyin göçü diyoruz ya, bu gençlerimizi kaybederiz ve bu gençlerimiz yurt dışına giderler.
Kesinlikle doğru.
Yani kendilerine yurt dışında bir yaşam ararlar. Bunun sonucu da nedir? Bu tür gençlerimizi, başarılı gençlerimizi kaybettiğimizde yirmi yıl sonra beyin göçünden dolayı bizi artık beyinsizler falan yönetmeye başlayacaktır ki bu da aslında çok gizli bir tehlikedir.
Gençler yönetecek, doğru.
Buna da çok dikkat etmek gerekiyor.
O zaman şu söylediğinden şöyle bir şey çıkartıyorum. Acaba bu, yani siyasal bir durum var sonuçta ortada.
Evet.
Siyasi bir kararların neticesinde buraya geldi her şey. Peki bu atamadan henüz daha bir aylık bir süreç içerisinde bu kadar yakın zamanda Melih Bulu atanmamış olsaydı, eski rektör olsaydı veya daha böyle e, demokratik şekilde işte akademisyenlerin seçtiği, herkesin kabul gördüğü bir rektör olmuş olsaydı olaylar bu noktaya gelir miydi?
Herkesin kabul gördüğü.
Yani bu da mesela düşünülmesi gereken bir şey.
Şimdi ben onu da şöyle değerlendiriyorum. Ee, şimdi Türkiye'de e, nasıl ki iki bin on üç yılında Gezi olaylarında e, FETÖ çok etkindi. Yani emperyalizmin uşağı FETÖ çok etkindi. E, ben e, o kripto FETÖ'cülerin e, yok olduğuna falan inanmıyorum. Bugün de çok etkin olduklarına inanıyorum. E, bence e, bugünkü yaşanan talihsiz olayların arkasında yine e, birileri var ve ben bu birilerini de kripto FETÖ'cüler olarak görüyorum.
Birileri var.
Çünkü e, normal bir insan, normal e, siyasete e, işte bir şekilde bulaşmış, siyaset yapan insan o gençlere o şekilde şiddet uygulamaz. Yine benim tanıdığım, benim bildiğim bu ülkemin Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan da çok daha aslında farklı bakardı. Yani neticede o da üç tane genç babası, yani Gençlerin haklı taleplerine elbette ki çok çok önem vermiş birisi.
Ki eğitimlerine de, kendi çocuklarının eğitimlerine de önem vermiş. Evet.
Yani Sayın Cumhurbaşkanı da bence şey bakabilir, ya bu gençler böyle diyor ama gelin bakalım nedir sorununuz?
Ya daha sükunetle çözülebilir miydi olay?
Kesinlikle çözülebilirdi.
Kesinlikle çözülürdü. Evet, yani hemfikir olduğumuz konu, şimdi ikimiz de farklı siyasi kanatlardan geliyoruz ama e, yani sükunetle çözülebilir miydi?
Evet.
Kesinlikle ben de katılıyorum. Yani o figür olayını bir kenara koyduktan sonra olay artık siyasi bir noktaya geldi. O yüzden çözülemiyor zaten. Çünkü siyasette biz hepimiz artık böyle şeyiz. O onu dedi, bu bunu dedici bir pozisyon var.
Evet.
Oturup uzlaşamıyoruz ne yazık ki.
Ki bir de şey var tabii, üniversitelerimizin hali de biliyorsun ortada. Yani e, bugün işte kötülediğimiz, hani küçümsediğimiz İran'da bile e, üniversitedeki akademisyenler altmış iki bin tane makale yayınlamışken e, işte seksen beş milyonluk Türkiye'de e, akademisyenlerin yayınladığı makale sayısı yirmi dokuz bin altı yüz. E, şimdi ya bu üniversiteleri çok daha böyle e, yükseklere falan çıkartmamız gerekirken işte e, çok daha kaliteli, bilgili bilim adamları e, yetiştirmemiz ya da çok kaliteli e, hocaları e, rektör yapmamız gerekirken maalesef olaylara hep siyasi bakıyoruz. E, bizden olsun da ne halt olursa olsun e, evet. diyoruz ve e, işte olmaması gereken kişilere e, çok büyük payeler veriyoruz. Bu konuda da e, hükümetimizin çok dikkat etmesi gerekiyor. Ki bunu e, maalesef e, on beş Temmuz'da çok acı bir şekilde bedelini ödedik.
Evet. Evet, çok kötü gördük.
E, şehitlerimiz oldu, az kalsın işte e, darbe gerçekleşiyordu. Neredeyse hükümetimiz yıkılma noktasına gelmişti. E, çok şükür Allah'ın izniyle atlattık onu ama işte bunlardan hep ders almamız gerekiyor. Yani o geçmişten ders alsaydık aslında bugün bu olaylar yaşanmazdı diye düşünüyorum.
Bu olaylar yaşanmazdı. Ama hemfikir olduğumuz bu konuyu kapatırken hemfikir olduğumuz öğrencilere bu davranış biçimi yanlış ve e, Melih Bulu'nun atanması veya Melih Bulu gibi siyasi kişiliklerin atanması diyelim buna.
Kesinlikle. Evet.
Tek kişiye indirmeyelim bunu.
Evet.
Yani Melih Bulu da kendi e, bünyesinde işte öğretim üyesi, e, makaleleri yayınlanmış birisi. Hani o anlamda konuşmayalım. Bu tarz siyasi kişilikleri olanların üniversitelerde rektör olarak atanmasını yanlış buluyoruz. Hani ikimiz de herhalde hemfikiriz bunda.
Evet, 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 evet.
E, o zaman bu bölümümüzü bu şekilde kapatabiliriz.
Bu şekilde, bu şekilde kapatalım.